on binin üzerinde üst düzey yöneticinin katılmış olduğu iki bin yirmi üç İnsan Kaynakları Trend raporunu sunmak istiyorum sizlere. Bu raporun insan kaynakları çerçevesine baktığımız zaman çalışanlar iş yerlerini seçerken kriterlerin değiştiğini göstermektedir. Daha önce çalışanlar iş yerindeki ünvanlarına, pozisyonlarına, görev tanımlarına, iş akış proseslerine ve organizasyon şemasında kime bağlı olacağıyla ilgili kriterleri baz alıyorlardı. Yani şirketin yap-, yatay veya dikey organizasyon şemalarına göre karar ver-, veriyorlardı. Raporun sonuçlarına göre bu kriterlerin yerine üç ana kriter de-, devreye girmiş. Bunlardan birincisi ve en önemlisi şirketin politikası, şirketin kurum kültürü ve şirketin esnek çalışma süreçleri devreye girmektedir.